yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Perşembe, Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi. Güneş Bağdat'tan mı doğacak? Irak'ın başkenti Bağdat'ın caddelerinde İstanbul'u aratmayan bir trafik var. Büyük savaşlar, işgaller ve terör saldırıları yaşamış şehirde geç saatlere kadar canlılık hiç eksilmiyor. Aynı şekilde Bağdat'ın sıcağını sadece tepedeki güneş değil, Irak siyaseti de hissettiriyor. Körfez Savaşları ve işgaller neticesinde tarihteki günlerini arayan Bağdat uzun süre ciddi siyasi istikrarsızlıklarla da mücadele etmek zorunda kalmıştı. Neredeyse ülkenin pek çok yerinde otoritesini kaybetmiş ve çökmüş devlet noktasına gelmiş Irak, bir yandan da A B D işgaliyle birlikte dizayn edilmiş bir mezhep ve etnisite temelli bir yönetim modeliyle istikrarsızlaştırılmıştı. Bu durum bir yandan Amerikan işgaliyle oluşmuş Amerikan vesayetindeki politikayla, diğer yandan da yönetimde Şiilerin ağırlık kazanmasıyla oluşmuş İran vesayetiyle daha da içinden çıkılmaz bir noktaya varmıştı. Irak'ın istikrarını daha da karmaşıklaştıran bir diğer durum da Kuzey Irak'taki özerk bölgesel yönetimle merkezi hükümet arasındaki güç mücadelesi olmuştu. Yetmiyormuş gibi bölgesel yönetim de kendi içinde K D P K Y B mücadelesi yaşıyor ve hatta bu denkleme hem A B D hem İran hem Talabani desteğiyle ve otorite boşluğuyla dahil olmuş P K K'da bir şekilde katılıyordu. Uzun süren A B D ve Irak vesayetindeki merkezi hükümetler Türkiye'ye karşı da aleyhte pozisyon almışlardı. P K K'nın bölgedeki varlığına karşı mücadele etmek üzere Irak'ta bulunan Türk askeri varlığına karşı merkezi hükümetin tavrı bunun bir egemenlik ihlali olduğu yönündeydi. Halbuki kendi egemenliklerini ihlal eden A B D'ye, İran'a ve hatta P K K'ya karşı sarf edilmeyen sertlikte sözler, uluslararası hukuktan doğan haklarını kullanarak kendisini savunan Türkiye'ye karşı sarf edilmişti. Türk kamuoyunda çok bilinen ama Irak kamuoyunda Türkiye karşıtlığının en önemli argümanlarından birini oluşturan konu ise su konusuydu. Irak, Türkiye tarafından Fırat ve Dicle nehirlerinden yeterince suyun Irak'a bırakılmadığını savunuyor, elektrik kesintilerinden tarımsal üretimde yaşanan zorluklara kadar pek çok mevzuda Türkiye sorumlu tutuluyordu. Öte yandan Ankara'nın Erbil'le sahip olduğu ilişkide Bağdat'ı rahatsız ediyor. Bu da bir egemenlik meselesi olarak gündeme getiriliyordu. Halbuki Erbil'deki Barzani yönetimi de hem A B D'nin CENTCOM'u hem de İran üzerinden P K K Y P G ile koordineli bir şekilde hareket eden Talabani'nin K Y B'si tarafından sıkıştırılmak isteniyordu. Türkiye ve Irak ilişkilerindeki esas önemli konulardan bir diğerini oluşturan Irak Türkmenleriyle ilgili bazı başlıklarda Türkiye'nin istedikleri gerçekleşirken bazılarında da Türkiye ve Türkmenler tatmin edilemiyordu. Kerkük'ün statüsü de yine bu bağlamda önemli bir mesele olarak durmaya devam etti. Bütün bu süreçte yukarıda sayılan gündem maddeleri sebebiyle Türkiye ile Irak arasında normal bir diplomatik ve siyasi ilişki kurulamadığı gibi Türkiye kadar Irak'ın da çıkarına olacak pek çok işbirliği alanında mesafe alınamadı.
Şimdi ise Bağdat'ta Sudani'nin başbakanlık koltuğuna oturmasıyla birlikte önemli bir değişimin yaşandığı söylenebilir. Bağdat'ın caddelerinde bile hissedilebilecek bu değişimi hem devlet kurumlarının işlerliği, devlet otoritesinin daha fazla sağlanabilmesi, güvenlik anlamında bazı mesafelerin alınması Irak'a yolu düşenlerin ilk fark edeceği hususlar. Dış politikada da A B D ordusunun Irak'tan büyük oranda çekilmesinin ardından A B D'ye karşı daha bağımsız bir dilin oluşmaya başladığı görülüyor. Dahası İran'ın mutlak vesayetine karşı da biraz daha bağımsız bir devlet iradesinin ilk işaretleri görülüyor. Bu satırları yazdığım Bağdat'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam on iki sene sonra yaptığı ziyarette bu işaretlerden biri. Devam edeceğiz.